Yusuf, şut kaleci Ercan. Şut bir daha Bülent'ten. Bu sefer defans. Elle müdahale, top ağlarda gol ama hakem evet golü gösteriyor. Ceza alanı içerisinde ayaklardan ayaklara dolaştı. Bülent vurdu topa ve ağlara gönderdi. Karşılaşmanın 19. dakikasında. Ceza sahası içerisinde kafa ve gol! Cüneyt'ten çok güzel bir gol. Cüneyt yükseldi, kafasını iyi vurdu ve Galatasaray'ı 2-0 öne geçirdi. Maçın 27. dakikası. İkinci hamle şut ve top direkten geri, yine vuran Bülent vuruyor. Raşit'in vuruşunda direkten gelen topu Bülent ağlara yolluyor. Görüntüde Bülent'in sevinci ve karşılaşmanın 43. dakikasında Bülent'in ikinci, Galatasaray'ın üçüncü golü Altay ağlarında. Bir hata Sejdic. Sıyrılırsa gol tehlikesi ceza sahasında Sejdic ve penaltı olması lazım. Evet, Talat Tokat penaltı noktasını gösteriyor. Son dakika Jesic topu direkten geri geliyor ve Altay bu penaltı vuruşundan yararlanamıyor. Şut ve gol. Altay atağında topa son vuran oyuncu Turgut topu ağlara yolluyor ve durum şimdi 3-1 oluyor. Topu rakibinden kurtardı, şutunu atıyor. Simovic elinden kaçtı. Direkten tekrar Simovic'e geldi. Ortasını yaptı. Arka tarafa doğru kafa ve direğin yanından dışarıda. Bülent sahasında ortaya doğru çeviriyor. Darbe, şut ve gol. Cüneyt'ten Prekazi getirdi. Cüneyt vurdu ve skoru 4-1 yaptı. Kaleciden döndü. Ortaya doğru çeviriyor. Bir kafa ve top ağlarda kafayı vuran Hasan mı? Cüneyt. Değerli seyirciler, çok güzel bir atak gelişti Galatasaray adına. Cüneyt ve Hasan o anda atak yaptılar. Hasan'ın kafa vuruşu, görüntüde Hasan'ın sevinci ve şimdi